Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Karşılıklı normalleşme adımlarını bir üst seviyeye taşıması beklenen görüşme öncesi yaşananlar Atina basınını hareketlendirdi. Kariye Camii'nin ibadete açılması ve Türk Silahlı Kuvvetlerince düzenlenen Deniz Kurdu, iki bin yirmi dört tatbikatı, Atina basınının Miçotakis'i sert ifadelerle suçlamak için temel gerekçeleri oldu. Ziyaret öncesi Türklerin provokatif adımlar atmaya devam ettiği iddiasıyla yayınlanan haberlerde, Miçotakis'in özellikle Kariye Camii konusunda Erdoğan'a tavır koyması isteniyor. Olası bir savaşı önleme konusunda Ankara'nın diyalog zemini yaratmak Atina ile temas kurmasını, çıkarlardan vazgeçmek olarak algılayan Yunan basını, Baykar üretimi taarruzi insansız hava aracı Akıncı'nın deniz hedeflerini vurduğu son atış denemelerinde de yine buluttan nem kaptı. Yunanistan'ın önde gelen gazetelerinden Kathimerini, Akıncı'nın hareketli ve sabit deniz hedeflerini Mamat ve M A M L füzeleri kullanarak tahrip ettiği test atışını eleştirdi. Son denemenin Türkiye'nin Mavi Vatan doktrinini uygulamakta ne kadar kararlı olduğunu bir kez daha gösterdiğini yazan Yunan gazetesi, son günlerde yaşanan bir dizi olaya rağmen Kyriakos Miçotakis'in Türkiye ziyaretini iptal etmediğine dikkat çekti. Kathimerini haberinde şu ifadeleri kullandı. Mavi Vatan'ın Türkiye'de denizcilik alanında olup biten her şeyle bağlantısı, Ankara için, bu özel ideolojinin Ege ve Doğu Akdeniz'deki pozisyonları planlamak için fırsatçı bir tercih değil uzun vadeli bir strateji olduğunu gösteriyor. Baykar'ın test duyurusu, Başbakan Miçotakis'in Ankara ziyaretinden birkaç gün önce yayınlandı. Öncesinde de bir dizi hata olmuştu ama Miçotakis, Stratejik İşbirliği Konseyi toplantısını iptal etmedi. Fakat ortam oldukça ağır. Bunun en tipik örneği Kariye Manastırı'nın camiye dönüştürülmesi kararıdır.